Değerli arkadaşlar, merhaba. Bugün size format sonrası bilgisayarda yapılması gerekenleri ve son olarak da çok çok kişinin bilmediği monitör overclocklamayı öğreteceğim. Monitör overclocklama işlemini hiçbir zararını şu ana kadar görmedim. Yıllardır kullanıyorum. Ancak yanlış anlaşılmasın, sadece monitörün hertzini yükseltebiliyorsunuz. Küçük bir miktar olsa da performansınız artabiliyor. Şimdi öncelikle temiz bir Windows kurulumu yaptık. Windows'umuzu etkinleştirdik. Karşımızda böyle bir ekran var. Bu bilgisayar oyun için kullanıyoruz. Oyun oynamak için kullanıyoruz. Ne yapacağız? Şimdi ilk olarak arkadaşlar şöyle söyleyeyim. İlk olarak Windows'u update'lemeniz gerekiyor. Yani sürekli şurada güncelsiniz yazısının olması gerekiyor. Yani bunun A'sı, B'si, C'si yok. <clears throat> Bu güncelleştirmeler sizi hem güvenlik olarak hem de performans olarak hem güvende tutar hem artı olarak size artıları var yani. Bunun bir eksisi yok yani, artısı var arkadaşlar. Bunu anlayın artık. Bunu gerçekleştirdik. Şimdi neyle başlıyoruz? İlk olarak şöyle Windows ayarlarına bir giriş yapalım. Şimdi sistemde de burada bunlar ıvır zıvır ayarlar. Yine de bunları kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Odaklama yardımını her türlü kapatın. Kesinlikle kapatın. Size performans konusunda artısı olacaktır. Bunları kendimize göre ayarlıyoruz. Paylaşılan deneyimleri arkadaşlar kesinlikle kapatacaksınız. Burada tiki kapatıyorsunuz. Bunlar cihazlar, Bluetooth, bunları kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Uygulamalar sekmesine geldik. Uygulamalar sekmesinde buradan kendinize göre gereksiz gördüğünüz uygulamalar, örneğin Sticky Notes veya Xbox, bunları falan, işte ne bileyim OneNote falan, bunları kapatabilirsiniz, kaldırabilirsiniz. Burada çevrim dışı haritalar var. Çevrim dışı haritaları burada geldi. Bakın, haritaları otomatik güncelleştir seçeneğini kapalı tutuyoruz. Sürekli güncelleştirmeyle işimiz yok yani. Onun harici burada oyun kısmında Xbox'ı kapattık. Oyun modu kısmını açık tutuyorsunuz arkadaşlar. Şimdi önceki Windows sürümlerinde oyun modunun açık olması performansı olumsuz etki yaratıyordu. Ancak yol açıyordu. Ancak yeni gelen update'lerle bu sorun giderildi ve şu an oyun modu gayet düzgün bir şekilde çalışıyor.
Onun harici burada gizlilik seçeneklerinde arkadaşlar. Bunlar gereksiz şeyler. Sizden bilgi toplama amaçlı. Bunları kapattık. Tanılama ve geri besleme kısmında burada en alttan Windows'un benden geri bildirim istemeli kısmını hiçbir zaman etkinlik geçmişini cihazda depolamıyoruz. Konum falan filan bunlar kamera tabii artık sizin kendi şeyinize göre, ancak bunların hepsini ben <clears throat> kapatıyorum belirttiğim gibi. Mikrofon falan bunlar gereksiz. Evet. Bunları bu şekilde <clears throat> diğer cihazlar kısmında eşlenmemiş cihazlarla iletişim kur kısmını kapattık. Arka plan uygulamalarına izin vermiyoruz. Uygulama tanımlamayı da kapattık. Bunlar açık kalabilir. Pek bir problem yok. Onun harici başka yapabileceğimiz tabii ki de update kısmında teslim iyileştirme kısmından diğer bilgisayarlardan indirmelere izin ver kısmını kapatıyoruz aynı şekilde. Bunun harici burada başka herhangi, burada ben PowerShell'i kapatıyorum. PowerShell'le pek bir işim yok. Evet, Windows'taki ayarlar bu kadar. Şimdi geldik sabit diskim. Şimdi SSD kullanıyorsunuz. Burada özellikler, araçlar, en iyi duruma getir kısmından ayarları değiştirip burada sabit diski kaldırıyorsunuz ve yeni sürücüler otomatik olarak iyileştir. Arkadaşlar sabit diskleri en iyi duruma getirmeye gerek yok. Bu zarar verir. Bunu bilin istiyorum. Onun harici şöyle göstereyim. Şimdi buraya sistem yazdık. Gelişmiş sistem ayarlarından burada bu bilgisayara uzaktan yardım bağlantılarına izin ver tikini kaldırıyoruz. Burada muhtemelen sizin sistem korumasını açıktır. Bunu ben devre dışı bıraktım. Yine siz bilirsiniz. Performansta burada en iyi performans için ayarla diyebilirsiniz. Hani pek bir etkisinin olduğunu düşünmüyorum. Ben biraz daha görsel önem veren birisiyim. Bu ayarlar yeterli. Aygıt yöneticisine geldik. Şimdi aygıt yöneticisinde arkadaşlar çoğu kişi burada işte Driver Booster'dır, odur budur saçma sapan çöp uygulamalar kullanıyor. Bu uygulamaların zerre bir yararını görmedim ya. Hani tam tersine performansımı olumsuz etkiledi. O yüzden kesinlikle burada aygıt yöneticisinde geldiniz abi, tamam mı? Örnek veriyorum, buradan sürücüyü güncelleştir, otomatik tara. Bakın Windows zaten en uygununu buradan tarar, bulur, yükler. Onun harici başka driverlara veya başka şeyleri bilgisayarınıza yükleyip çöp kutusuna dönüştürmenin bir anlamı yoktur. Bunları böyle tek tek güncelliyorsunuz arkadaşlar.
Bunun harici şimdi Nvidia kullananlar için Nvidia ayarlarını yapalım. Diğer işte ekran kartları için de artık başka yerlerden bilgi alabilirsiniz. Şimdi burada görüntü ayarlarını ön ayarla. Buradan performans kısmını çektik. Gelişmiş 3 boyutlu görüntü ayarlarını kullan dedik. Çok güzel. Şimdi burada karşımıza böyle bir ekran geldi. Burada doku süzme kalite kısmından bunu yüksek performansa çekiyoruz bir kere arkadaşlar. Eş ünsüz örnek optimizasyon kapalı, trilinear kapalı, negatif LUT tercihi bu iyi bir şey. Bu açık tutuyoruz bunu arkadaşlar. Düşey senkronizasyonu kapalı tutuyoruz. Gölgelendirici ön bellek açık. Güç yönetim modunu kesinlikle maksimum performans yapacağız. Gama düzeltmesini kapattık. Bunları ıvır zıvır. Modu kapattık. Buradan OpenGL'den neyi seçtik? Evet. GTX 960 kendi ekran kartımızı seçtik. Çok güzel. Burada biraz daha böyle renk katmak amacıyla, ancak bu birazcık çok çok azıcık bir performans düşüklüğü sağlayabilir. Dijital Vibrance'ı yükseltiyorsunuz. %100'de kullanıyorum ben her zaman. Şimdi burada başka gösterebileceğim Windows üzerinde gereksiz hizmetler kısmı var. Şimdi görev yöneticisine geldik arkadaşlar. Bakın hizmetler kısmından hizmetleri açıyoruz. Burada gereksiz belli başlı şeyler var. Şimdi bir, Windows'unuzu updatelediyseniz hiçbir sıkıntı yoksa burada arka plan akıllı aktarım hizmetini kapatıyorsunuz. 1. Onun harici BitLocker sürücüyle bir işimiz yok. Durdurup devre dışı bırakıyoruz. Bluetooth destek hizmeti bilgisayarda zaten mevcut değil. Onun harici dokunmatik klavyeyi de aynı şekilde devre dışı bırakıyoruz. Ebeveyn denetimleri devre dışı. İkinci oturum açmayı kullanmıyorsak devre dışı bırakıyoruz. İndirilen haritalar yöneticisini aynı şekilde devre dışı bırakacağız. Bunun harici NetLogon var. NetLogon da gereksiz bir şey. Devre dışı bıraktık. En son olarak da Windows Insider hizmetini devre dışı bırakıyoruz. Evet. Güzel. Geldik buradan. Görüntüsünden başlangıçta başlatanlar. Şimdi arkadaşlar burada yani sizle hiçbir şekilde etkisi olmayan, sizin işinize yaramayan şeyler buradan devre dışı bırakıyorsunuz. Bakın ben hepsini devre dışı bırakıyorum. Net yani. Gereksiz çünkü bunlar.
Anlatabiliyor muyum? Şimdi bunu buraya kadar hepsini çok iyi güzel anladık. Şimdi ben size son olarak da monitör overclocklamayı göstereceğim. Şimdi monitör overclocklama işleminde geldik buraya. Çözünürlük değiştirme kısmından özelleştiri tıklıyoruz arkadaşlar. Buradan özel görünük çözünürlük oluştur. Burada kabul ediyoruz. Şimdi burada tek tek bakın hertz var. Tek tek bakın, tek tek deniyorsunuz. İşte burada denedik mesela. Test dedik mesela. Ne olacak? Mesela uyumlu. Sıkıntı yok. Bunu böyle arkadaşlar tek tek deneyeceksiniz. Ben tek tek denedim. 74'e kadar gelebildim. 74'ten sonrası yani 75 desteklemiyor. Bakın burada test ediyoruz. 74 evet dedik. Buradan tamam. İlerleyenden bakın burada 74 Hz'imizi uyguladık. Artık bilgisayarımızı 74 Hz'de kullanabiliriz. Zaten görüntü farkını fark edersiniz. Tamam mı? Şimdi Nvidia kullananlar için GeForce Experience'da Nvidia sürücülerini tabii ki her zaman güncel tutuyorsunuz. Buradan kurulumunu gerçekleştirebilirsiniz. Özel kurulumdan veya hızlı kuruluma basarak da direkt kurulumu gerçekleştirebilirsiniz. İşte onun harici Windows'ta başka yani oyun oynayan bir birey için başka yapılması gereken bir ayar olduğunu düşünmüyorum. Bilgisayarınıza çok fazla crackli dosya indirmeyin. Gereksiz dosya indirmeyin. Bu crackli dosyaların genellikle virüs içerdiğini veya Truva gibi, Trojan gibi garip garip virüsler içerdiğini artık hepiniz biliyorsunuz. Bunlar bilgisayarınıza olumsuz yönde işlemler yapar, etki ederler yani. Anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki videoda size oyun içerisindeki performansı arttırmaya yönelik birkaç ayar göstereceğim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Teşekkür ederim. Saygılarımla.